Ultrasonik mesafe sensörü olan HCSR04 mesafe sensörü ile karşınızdayız. Bu sensörün bir tarafı transmitter ucu iken diğer tarafı ise receiver ucu olarak adlandırılır. Ses dalgaları transmitter uçtan iletilirken receiver uçtan da sensör tarafından algılanır. Sensör önüne koyulan bir cismin nasıl mesafesinin ölçüldüğüne bir bakalım. Transmitter ucundan gönderilen ses sinyalleri receiver ucundan tekrar geri alınır. Peki bu formülde nasıl hesaplanır? Bu aradaki mesafeyi bulmak için kullanacağımız formül ise şudur. Gidiş ve dönüş süresinin farkı çarpı ses hızı, gidiş ve dönüş olduğu için de bölüm 2 yaparız ve bu şekilde mesafeyi buluruz. Şimdi ise sensörün işlemcilerle bağlantı detaylarını inceleyelim. VCC pini bütün devrelerde olduğu gibi devrenin güç kaynağına bağlanır. Bu sensörün aslında 3.3 ile çalışabildiği de yazılmaktadır. Fakat bu sensörü maksimum verimde kullanabilmek için 5 volt pinine bağlamalıyız. Daha sonrasında ground ucu toprak pinine bağlanırken trig ve echo pinleri ise işlemcinin dijital pinlerine bağlanarak devre kurulabilir. Buradaki trig ve echo kavramları ise trigger ses dalgalarını gönderme, echo ise sesin yansıması anlamına gelmektedir. Trigger kısa süreliğine ses dalgaları gönderir, echo ise gönderilen ses dalgalarının geri yansıması süresini ölçer. Burada ise gelin bir Arduino ile bu sensörü nasıl bağlayabiliriz onu görelim. Ground ve VCC pinlerini şekilde görüldüğü gibi bağlıyoruz. Trig ve echo pinlerini herhangi bir dijital pin seçerek bağlayabiliriz. Burada 9 ve 10'u seçerek ben bağlantısını sağladım. Siz istediğiniz dijital pini bunun için kullanabilirsiniz. Sizin için kodu açıklamalar kısmına ekledim. Burada kodu attığımız zaman gördüğünüz gibi cetvel yardımıyla mesafeleri sizlere göstermeye çalıştım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir başka sensör videomuzda görüşmek üzere.